<laughs> Mesela şu an. Tabii bunda yazılımın etkisi de çok yüksek. Standart arabanız varsa 320'niz bu sesi alamayabilirsiniz. Çünkü bu arabanın çektiği havayla standart bir arabanın çektiği hava çok çok farklı. Dediğim gibi bayağı bir fark var yani arasında. Sesi bu şekilde. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 320 G20 aracıma MST hava filtre kitini takacağız. Hadi bakalım şimdi nasıl takıyoruz? Bize ne katkılar olacak? Bunu hep birlikte görelim. Şimdi ben hava filtre sistemini göstereyim. Bu panjur şu anda kapalı ama araba gidince burayı açıyor kendi hava ihtiyacı olduğunda. Hava şu alttaki plastik parçadan gidiyor. Bakın şuraya görmüş olduğunuz gibi tam buradan devam ediyor. Buradan hava filtre kutusuna girip şurada bir hava filtremiz var. Buradan da motora doğru, turboya doğru gidiyor. Normalde hava filtresi değiştirirken şu pinlerden değiştiriliyor. Bu araba şu anda 19.000'de. Ben biliyorsunuz ikinci el olarak aldım. 16.000'de aldığımda Borusan'da bakıma girmişti. 15.000'de bir değişmiyorlar. Araba istemiyor diyorlar. Ama şimdi bu filtre ne halde? Ben bu filtreyi zaten onu gördükten sonra sipariş ettim. Filtre kötü bir durumda. İnsanlara da bu şekilde sorduklarında gerek yok dediklerinde tabii ki insan değiştirmiyor. Ama bu hava filtresi gerçekten kirli. Filtrenin fiyatı serviste 651 TL. Dolayısıyla ben bu MST filtre kiti almayı daha mantıklı buldum. Sonuç olarak hem universal hem temizleyebileceğim o filtreyi. Çok bir performans beklentim yok çünkü üstündeki hava filtresi gerçekten yeni araçlarda çok çok iyi. Bakalım duruma göre şimdi görüşürüz. Ben size nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi burada MAF sensörümüz var bir tane. Bu MAF sensörünü çıkartacağım. Tornavidayla ben çıkarma taraftarı değilim pek. Şuradan tırnağımla soketini aldıktan sonra şöyle tutuyorum ve bu soketi bir kenara alıyorum. Dediğim gibi ardından bu vidayı sökeceğim ve bunu çıkartacağım. Şimdi ben bu vidayı bir sökeyim. Hava filtresini değiştirecekseniz burada pinleri var. Mesela şöyle göstereyim. Evet, şu an açamadım. Birazcık güç uyguladığınız zaman bu şekilde açılıyor. Bunları çıkartıp 4 tane filtreyi alabiliyorsunuz ama ben dediğim gibi MST filtre kitine hazırlık yapıyorum şu an. Kargoda ürün bugün geleceğini düşünüyorum ve gelene kadar da hava kararmadan sökmek istedim. Şimdi şunu çıkartacağım tornavidayla. Bu kelepçeyi şimdi gevşettim. Kutudan kurtaracağım bunu. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kurtardım. Arkadaşlar bunun pinleri var. Bunu şimdi şu şekilde tutuyorum. Hop, biraz orayı gevşetiyorum. Şu filtrenin plastiğini takalım bir de, klipsini. Mesela buradakini çekeceğim. Evet, bir tane şuradakini zaten gevşetmiştim. Şuradan tutuyorum ve sol altta kaldı bir tane. Onu da şu şekilde tuttum ve aldım.
Şöyle göstereyim ben size. 1, 2, 3. Eğer bunu söküp geri takamıyorsanız bunları buradan çıkartın. Şu yerine geri takın. Bazen bunlar geliyor, bazen bunlar gelmiyor. Eğer bunları takmazsanız sonradan takamıyorsunuz. Çok zorlanırsınız. Çünkü bu kutuyu buraya gelip şuraya geçirmeniz gerekiyor. Bak görmüş olduğunuz gibi şu an elimle bile bazen tam geçiremiyorum. Bunun o aralığını tam bulmak gerekiyor. Bir tane de şu var. Bunu da buradan çıkartıp şu aşağı kısmında şurada yeri var. Bak hatta şu kutuyu bir bırakayım ben, elimde dursun. Burası var ya, önden panjurdan havayı alıyor. Buradan da bak hava filtresinin ağzı giriyor buraya. Burada biraz pislikler de vardır. Buradan girdikten sonra bu kısma giriyor. Bu plastiğin yeri de burası. Şimdi bunu da şu alttan geçirip takacağım. Ama şunun altında kalmış olacak. Kesmeyelim. Arkadaşlar burada MAF sensörümüz var. Buna dikkat edin. Kırmayın etmeyin. Pahalıdır. MAF sensörünü ayrı sökeceğiz filtre için. Şimdi ben şunu bir takayım. Videoyu burada kapatalım. Bu dediğim gibi filtre kutusunu çıkardık. Arkadaşlar motor kapağınızı da şöyle tutun, alın. Burada PVC valfi var. PVC de diyebilirsiniz. Bunu çıkartacağız. İnternette en zor çıkarttıkları bu olarak gördüm ben. Bakalım biz kolay çıkartacağız mı, çıkartamayacağız mı? Yanlarında bir zoomlarsam buraya, şuraya basıp ve şu tarafında da var. Şu iki tarafa basıp klipsinden kurtarmamız lazım. Ben şimdi başlıyorum yavaş yavaş. Burayı sökelim. Bu filtreyi aslında şöyle kolayca klipslerinden şu parçalarla da çıkartabilirsiniz. Elle biraz zor oluyor. Dediğim gibi bu araba şu an 19 küsür binde hiç hava filtresi değişmemiş. Fabrikadan nasıl çıktıysa öyle gelmiş. Çünkü dediğim gibi araba istemiyor diyorlar. Bu üst kapağı, şuradan da sensörü göstereyim. Buradan MAF sensörü dediğimiz Mass Airflow olarak geçiyor. Buradan ne kadar hava geçtiğini ölçüyor. Filtreyi şöyle göstereyim. Abi filtrenin rengini görüyor musun? Yani filtrenin sıfır rengi böyleyken ne hale gelmiş 19.000'de. Tabii içinde bu araba çok toz toprak, çamurda ya da bir yerde gezmediği için hani böcekler falan var ufak tefek ama hani çok toz toprak olmasa da buna hava tutup temizlenecek bir durumda değil, rezalet değil ama kirli yani bu filtre. Bu şekilde kutusunda göstereyim. Bu altı dediğim gibi yoldan toz toprak geldiği için direkt karşıdan panjurdan emiyor. Bu filtre de burada durarak kötü havanın motora gitmenizi engelliyor. Yani hava buradan girdiği için burası pis. Ama bizim şu anda bununla bir işimiz kalmayacak artık. Çünkü hava filtre kitimize bu gidecek. Sadece şuradan sensörünü alacağız. Sensörü sökeceğim. Sensörü internette zaten T20 diyorlar. Bu dediğim gibi direkt T20 bizimki de. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bunlar maalesef ülkemiz şartlarında Pahalı malzemeler. Bizim buraya metal bir borumuz gelecek. Filtreyi de gelince inceleriz kargodan. Zaten gelmezse geri takacağız herhalde. <laughs>
Sensörden çeken bilir.
Sen zaten bir sensör sorunu yaşadığın için. Görmüş olduğunuz gibi Mass Airflow sensörünü de aldım. Arkadaşlar çoğu bunun şöyle Bosch markası. Hani bunun nasıl çalışma mantığını da anlatayım. Made in Germany. Parça kodunu da şöyle gösterelim. Olur da birinin başına gelirse. Size videolamadık. Çünkü internetten izlediğimizde de zor olduğunu düşünüyorduk. Fakat gerçekte çok kuvvet istiyor. Aslında şu yandan iki tane basmak lazım ama iki kişi lazım. Elle yapamadık. Ben iki taraftan tornavidalarla böyle bastırdım. Gökhan da çekti. O yüzden onun video kısmı yok. Şimdi alt tarafa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan bu PVC valfini söktük. Bu komple şu parçaya bağlı. Burada iki tane girişimiz var. Şurada şöyle göstereyim. Hatta biraz daha indireyim. Bakın şurada metal bir klips var. Onu çıkartıp komple şu parçayı alacağım. Ama mesela bu parça şuradan bu kablo bağlı üstüne. Bunu çıkartacağım. Şunu çıkartacağız. Ardından bunlar var. O yüzden parça parça görüşürüz. Şimdi buraya çok çekemiyoruz. Gökhan getir. Bak şu an elimi alsam gelecek. Ben çekeyim. Şurada bir yer var. Bu tutan klips. Heh. Bunu çıkardık. Şimdi şunu alabiliriz. Evet arkadaşlar, kargomuz da geldi şimdi. Birlikte açalım. Benim bacağım düşmüş arada şey yapmaktan.
Bu bantları da eski yaptıkları güzel olmuş. Yani birinin açıp açmadığını anlayabiliriz. Belki kargoda açıldı. Bu dışında bir darbeli bir şey göremiyorum.
Şu şekilde. Ardından da son olarak metal bir ısı kalkanımız var. Metal de değil de böyle ısı engelleyecek pütürlü bir parça. Son olarak da kullanma kılavuzu ve vidalarımız var. Gelin şimdi parça parça gidelim. İlk olarak şöyle göstereyim. Burası bizim turbomuz. Kendisine buradan şöyle bir merhaba diyelim. <sighs> Arkadaşlar şunlar, bunlar çıkarması çok zor. İki kişiyiz. Gerçekten videolayamadık. Ama yaptık. Bir karga burnuna falan uğraştık ama ona gerek yokmuş. Parçamızı çıkardık. Yani şöyle söyleyeyim. Şunları çıkartırken kenara basıp çıkarmanız gerekiyor. Bakın bu gösterdiğim yer. Şöyle bastığınız zaman bunun genişlemesi lazım ama mesela şu an sol elimle titresem bile basamıyorum. Ciddi kuvvet gerektiriyor. Muhtemelen bunun serviste aparatları vardır. <sighs> Şimdi şuradaki contasını alacağız bunun. Ondan sonra filtre kitimize takacağız.
Başladı.
Şimdi bu klipsi, ilk başta çıkardığım klipsi bu kısma geçireceğim. Şu sırt kısmı oraya oturması gerekiyor. Bunu biraz şuradan şöyle kastırıyoruz. Buradan bakın şurayı yaptım. Ama klip sesini duymamız gerekiyor bizim. Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi klipsi buraya geçirdim. Turbonun kısmına sokarken görmüş olduğunuz gibi böyle bir yapı var. Bu yanlardan onu sıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu girişimizi taktık. Ardından bu borumuzu taktık. PVC valflerini taktık. Şu kısmı taktık buraya. PVC valfini geri buraya da taktım. Ardından şu ısı kalkanımızı yapıp şimdi filtreyi takmaya geldik. Evet arkadaşlar, burada bu ısı kalkanımızı yerleştirdik. Filtremizi taktık. MAF sensörümüzü taktık. Buradan bunları sabitledik. Zaten şunları tekrardan takmıştık. Evet, üst kapağını kapatmak kaldı. Şimdi bir üst kapağını kapatalım. Ardından görüşürüz. Evet arkadaşlar, ısı kalkanımız tamam, kapağımız tamam. Artık ilerleyen videolarda, ilerleyen video dediğim bugün biraz dinleneceğim. Ayrıntılı biraz kullanacağım. Ondan sonra size aktaracağım. Evet, şimdi cold start yapıyor araba. Cold start bittikten sonra görüşürüz. Evet, filtrenin ilk sesini dinleteyim. Bir daha. Bir daha. Evet, şöyle sesini dinleteyim size. Şu an cama çıktı. Camı kapatıyorum. Yani sesi çok iyi. Ceza yedireceğini düşünmüyorum. Hani ne bileyim, çevirmeye böyle zaten kapalı, çafçuf gireceğinizi de düşünmüyorum. Ama dediğim gibi gayet güzel oldu. Bu değerleriyle ilgili de yorum yapacağım size. Mesela şurada şöyle yavaşlayayım. Sağ camımı da açayım. Şöyle camı kapatıp bir daha göstereyim. Arkadan da Burble zaten patküt. Ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama alttan bastığınızda yüke bindiğinde bayağı bir ses çıkarıyor. Mesela şurada yavaşlayalım. 2'de yapalım bu sefer. Bir de şurada camı kapattım. Cam kapalı yapalım düşük hızda.
<laughs> Mesela şu an. Tabii bunda yazılımın etkisi de çok yüksek. Standart arabanız varsa 320'niz bu sesi alamayabilirsiniz. Çünkü bu arabanın çektiği havayla standart bir arabanın çektiği hava çok çok farklı. Dediğim gibi bayağı bir fark var yani arasında. Sesi bu şekilde. Filtrenin yararı konusuna gelince arkadaşlar 5-10 beygir, hani 5 beygir belki almış olabilir. Çünkü 10 kilogram bölü saat daha fazla hava sokuyor bu filtre neredeyse her devirde. Ama bu demek değildir ki düzgün şartlarda denemek lazım bunu. Neyden bahsediyorum? Çünkü benim filtrem kirliydi. Sıfır filtre alıp aynı yollarda uzun süre basıp, yani laboratuvar şartlarında bunu yapmak lazım. Bence orijinal filtreler hala çok iyi, çok kaliteliler. Ben bunu niye değiştirdim onu söyleyeyim. Bir, bana biraz fiyat fazla geldi. Orijinal filtrenin fiyatı fazla geldi. Yani işçilik hariç 651 TL. Yani bilmiyorum. Bence standart bir filtre için pahalı. Volkswagen grubunda 200 küsür lira ki aynı filtre, yani ekstrem bir özelliği olan bir hava filtresi değil. Bu kit yaklaşık 4500 liraya falan geliyor. Şu an yani kurlar sürekli artıyor. Tamam yani 7-8 tane filtre fiyatı ama bunun hem önündeki filtre universal temizleyip kullanabiliyorsunuz. Hem de bir şey olduğu zaman yani ilk yatırım olarak düşünürseniz satabilirsiniz. 4.5'a aldıysanız 3000 liraya satarsınız. Yani dediğim gibi kitin önündeki filtre temizlenebiliyor. Ömrü çok iyi. Ne uçuyor ya? Ha, şey uçuyormuş. Yani bu şekilde bana daha mantıklı geldi. Biraz da olsa sıcak havalarda denemek lazım. Şu an dışarısı 13 derece. Dediğim gibi bu havada bile daha fazla hava sokabiliyoruz ama bakalım çok sıcak havalarda yazın ne yapacağız? Bunu da ancak yazın deneyebilirim. Şu an için her şey yolunda, her şey iyi. Bize ses artısı oldu. Ses güzel. Kirli filtreden kurtulmuş oldum. Benim de içim rahatladı. Bu şekilde bir montaj videosu, biraz da sesini bahsettim. Ayrıntılarını da ilerleyen günlerde ayrı bir video çekerim. Eğer bu videoda özellikle hava filtresiyle ilgili çok ayrıntılı bir video çekmiştim. Kutu içi filtreydi o. O videoda izlerseniz az çok nasıl mantığını aradığımız, yani dinamometreye soksak bile çoğu dinamometre videosunu izledim. Yurt dışında bir tane 3.30'a 7 beygir civarında verdi ama diğerlerinde güç aldık diyor, tork aşağı düşüyor falan. Ya bu dediğim gibi sürekli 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 3 tane dyno yapıp bunun ortalamasını almanız falan gerekiyor. Her dyno yaptığınızda da araba aynı gücü veremeyebilir. Çünkü içeri çektiği havanın sıcaklığı, atmosfer basıncı, o anki ortam. Yani bu filtre daha çok yazın bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. O yüzden ekstrem bir beygir beklemeyin. Ben şahsen 5 beygir verdiğini bile düşünmem. Evet, biraz fazla hava sokuyor. Ama bundan eminim ki sıfır filtre alsaydım orijinal, o da aynı havayı sokacaktı bunun soktuğu gibi.
Bu şekilde umarım eğlenmişsinizdir. Ben takarken çok zorlandım. İki kişi lazım. Aslında şu an biraz daha tek başıma yapabilirim gibi. Ama dediğim gibi bazı yerlerde böyle özel aparatı vardır servisin. Biz biraz zorlandık. Ama güzel oldu. Ben çok mutluyum. Ses özellikle çok güzel. Böyle bir video olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.